Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün unutulmaz pastane lezzetlerinden mis kokulu portakallı Şam kurabiyesi yapıyoruz. Böyle görürüz pastanelerde kocaman kocaman, acaba bunu nasıl yapıyorlar, Allah'ım bu lezzeti evde de yapabiliyor muyuz derseniz hemen bu videoyu seyretmeniz gerekiyor. Yapmamız gereken işlem öncelikle üç tane yumurtamızı karıştırma kabımıza almak. Daha sonra içine aşağı yukarı bir buçuk su bardağı kadar şeker ilave edeceğiz. İsterseniz mikserle, isterseniz de böyle bir tel çırpıcı yardımıyla yumurtayla şekeri güzelce çırpıyoruz. Yumurtayla şekeri güzelce çırptıktan sonra içine yüz elli gram eritilmiş katı yağımızı, tereyağı veya margarin hangisini kullanmak isterseniz aşağı yukarı gördüğünüz gibi bir su bardağından şöyle bir parmak, bir buçuk parmak kadar eksik olarak kullanacağız. Onu da bu şekerli yumurtalı karışımımızın içine ilave ediyoruz. Hafifçe ılık olmasında fayda var. Yumurtalarınızı pişirmemiş olursunuz böylece. Ve bir su bardağı da yoğurdumuz var. Bir su bardağı yoğurdumuzu da içine ilave ediyoruz. Onu da buraya koyduk. Şimdi sıra portakal kabuğu rendelerimize geldi. İsterseniz portakal yerine limon kabuğu da koyabilirsiniz. Veya eğer özütünüz varsa elinizde şöyle iki yemek kaşığı kadar da portakal veya limon özütü de kullanabilirsiniz. Bunu da içine ilave ettim. Şimdi en son tekrar bir karıştıracağım. Gördüğünüz gibi yapması son derece kolay. Hepimizin evinde olan pratik malzemelerle ama lezzeti gerçekten çok büyük. Güzelce bütün sıvı karışımım birbirine girdi. Artık tel çırpıcımı bir kenara alabilirim. Şimdi içine ilave etmem gereken malzemem dört buçuk su bardağı unum. Eğer tartınız varsa e, tartı olarak beş yüz elli gram un ilave etmeniz gerekiyor. Bu biraz yumuşak bir hamur çünkü poşetle sıkacağım bu hamurumu. Şimdi ununu da içine ilave ediyorum güzelce. Eğer ununuzu elerseniz çok daha güzel pofuduk kurabiyeleriniz olacak. Biz daha evvelden eledik unumuzu da. Üzerine de bir paket kabartma tozu ekliyorum. Vanilyam yok çünkü içinde portakal kabuğum var. Kabartma tozumu da ekledim. Şimdi artık elimle güzelce yoğurma işlemine başlayabilirim. Şöyle hafifçe karıştırarak kenarlardan ortaya güzelce hamurumu yoğuruyorum. Biraz evvel de dediğim gibi bu hamurum oldukça yumuşak. Poşette sıkacağım yumuşaklıkta bir hamur. Şöyle güzelce karıştıracağım ve daha sonra poşete doldurup fırın tepsime sıkacağım.
Hamurum güzelce karıştı. Şöyle bir kıvam göstermek gerekirse şöyle bir sıktığım zaman gördüğünüz gibi poşetten rahatça akacak bir kıvamda. Baktınız unu birazcık fazla kaçmış. Oldu ya, ölçünüz yok, bardak ölçünüz uymadı. Bir miktar daha yoğurt ekleyerek hamurunuzu bu kıvama getirebilirsiniz. Hiçbir sorun olmayacaktır, merak etmeyin. Şimdi artık sıkma poşetime varsa eğer sıkma poşetime hamurumu doldurup sıkma işlemine geçeceğim. Eğer evde sıkma poşetiniz yok, herhangi bir poşette de sıkamıyorsunuz. O zaman böyle kek yaptığımız, cupcake yaptığımız muffin kağıtları var ya, onların içine koyun efendim hamurunuzu. O şekilde de pişirdiğiniz zaman gayet güzel tombiş tombiş kurabiyeleriniz olacak. Şimdi burada benim sıkma poşetim var. Sıkma poşetimin içine ben hamurumu güzelce yerleştiriyorum. Kurabiye hamurumu sıkma torbasına doldurdum. Şöyle ucunu da biraz genişçene açtım. Şimdi biraz evvel de bahsettiğim gibi tepsimin üzerine bir pişirme kağıdı serdim ve şimdi bunları güzelce sıkacağım. Bu ölçüden aşağı yukarı altı veya yedi tane büyük kurabiye çıkacak. Eğer siz birazcık daha ufak yapmak isterseniz boyutlarınızı küçültebilirsiniz. Ama aralıklı olarak koymanızda fayda var. Çünkü kurabiyeler önce hafifçe yayılacak, ondan sonra hafifçe yükselecekler. Sıkarken hepsini aynı noktaya sıkmaya dikkat edin, çevirmeyin. Ayırırken de bir kenarda böyle bir suyunuz olsun. Şöyle hafifçe suyla parmağınızı ıslatın, ayırın ve düzeltin. Bütün kurabiyelerimi böyle aralıklı olarak tepsimin üstüne sıktım. Şimdi üzerlerine toz şeker ilave ediyorum. Olmazsa olmazımız. Şöyle tek tek tepelerine gezdiriyorum. Birazdan kurabiyelerim fırına girince hafifçe yayılacaklar. Daha sonra hafifçe yükselip o muhteşem haline erişecekler. Şimdi artık kurabiyelerim yüz doksan derece fırında yirmi dakika pişmeye gidebilirler. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Aşağı yukarı bir on on beş dakika kadar da soğudu, böyle içini çekti, dinlendi. Şimdi artık sıra içini size göstermeye geldi. Ne kek, ne kurabiye, inanılmaz lezzetli, harika bir tat gerçekten. Hani oldu ya, kurabiyeler bitmedi. Olmaz öyle bir şey de, kurabiyeler yapıldığı gibi ev halkında hemen bitecek ama ertesi güne kaldı, iki gün geçti, biraz bayatladı. O zaman kurabiyelerinizi böyle ince ince dilimleyin. yüz derece fırında şöyle hafifçe kurutun. İnanılmaz lezzetli çay kurabiyeleri haline geliyorlar. Umarım denersiniz. Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyoruz şimdiden. Herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun efendim.